Merhaba, Özok Çelik'e hoş geldiniz. Ben Mimar Evrim Bek. Size biraz kendimizden bahsetmek istiyorum. Biz 20 yıldır hafif çelik konstrüksiyon sektöründe fabrika teslim çelikten anahtar teslime kadar giden bir yelpazede hizmet veren bir firmayız. Bu anlamda geniş bir yelpazede projeler yapıyoruz. Kamu kuruluşlarına, özel kuruluşlara, aynı zamanda bireysel müşterilerimize projeler yapmaktayız. Okul, hastane, ofis, satış ofisi, konut gibi projelerde hizmet vermekteyiz. Türkiye'nin her yerine ve yurt dışına projeler yapıyoruz. Sizlere biraz alanımızdan bahsetmek istiyorum. Burada fabrika alanımız, ofisimiz ve iki adet örnek evimiz bulunmakta. Dolayısıyla bizleri ziyarete geldiğinizde işin bütün sürecini birebir görebiliyor olacaksınız. Örnek evlerimizde kaplama malzemelerine birebir dokunabiliyor ve görebiliyor olacaksınız. İsterseniz birlikte sürecimizin başladığı yer olan ofisimize geçelim. Sizlerle sosyal medya hesaplarımız, internet sitemiz, telefon numaralarımız üzerinden iletişime geçip ön görüşmelerimizi yaptıktan sonra ofisimize davet ediyoruz. Burada mimar ve iç mimarlardan oluşan teknik kadromuzla birlikte projelerimizi incelemeye başlıyoruz. Bu aşamada sizin istekleriniz, talepleriniz, arazinizin olanakları gibi koşullar göz önüne alınarak proje incelemesi yapıldıktan sonra örnek evlerimizle malzemelerimizi birebir tanımaya gidiyoruz. Malzemelerimizi tanıyıp opsiyonel malzemelerimize karar verdikten sonra belli bir maliyetlendirme çalışması yapılıyor. Sonrasında ilerleyen süreçlerde artık birebir proje çalışmasına geçiyoruz. Proje aşamasında ihtiyacınıza göre metrekareler, oda sayısı, pencere büyüklükleri, kat yükseklikleri, çatı formu gibi koşullar belirlendikten sonra karşılıklı mutabık kalınan sözleşme kuralları çerçevesinde anlaşmamızı yapıyoruz ve sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada artık teknik çizim, hafif çelik konstrüksiyon sistemin tasarımının yapılması ve statik hesap raporlarının hazırlanması aşamasına geçiyoruz. Hafif çelik sistem tasarımı kendi programımız olan TKED üzerinde yapılıyor. Burada belli başlı dikkat edilen faktörler var. Duvarlarda kaplama malzemesine göre yatay dikey kayıtların aralıkları, köşelerde gördüğümüz deprem çaprazları, makasların aralıkları, döşeme kirişlerinin aralarındaki mesafeler gibi sistem tasarımı imalata yönelik olarak burada tamamlandıktan sonra direkt olarak imalata giriyoruz. Zaten biraz önce de bahsettiğimiz gibi bu aşamada öncelikli olarak statik hesap raporları sunuluyor. Statik hesap raporuna göre 0,8'den 1,2 milime kadar giden bir aralıkta Et kalınlıklarıyla imalat yapıyoruz. Hafif çelik konstrüksiyon tasarımı yapıldıktan sonra inşaat mühendislerimiz tarafından sizin arsanızın bilgilerine göre bu aşamada önemli olanlar zemin etüdü değerleri, kar yükü, rüzgar yükü gibi yağış yükleri, deprem bölge kaçıncı derece bölgede olduğu gibi bu bilgilere göre statik hesap raporları hazırlanıyor. Buradaki sürecimizi ilerleyen videolarda daha detaylı olarak sizlere aktarıyor olacağız. Çelik çizim aşaması tamamlandıktan sonra fabrikamızda imalata geçiyoruz. Burada firmamız adına bahsedeceğim en önemli özelliklerden bir tanesi, biz hafif çelik üreticisi, aynı zamanda hafif çeliklerin üretildiği roll form makinelerinin üreticisi ve ihracatçısıyız. Kendi yazılımlarımız, makinemize bağlantılı yazılımımız, şirkette yapılan tasarımlarımız burada direkt imalata girip paneller halinde birleştiriliyor ve sahaya bu şekilde nakliye ediliyor. Perçinli sistemde üretilen panellerimiz gördüğümüz gibi nakliyeye yüklenerek sahaya sevk ediliyor. Gördüğümüz üzere Adana'ya gidecek panellerimiz, yanındaki panellerimiz Ankara içerisinde bir fabrika binası için gidiyor. Arka tarafta Mersin'e gidecek panellerimiz var. Şu an yüklenen araç Malatya aracı ve sağ tarafımızda da İzmir panellerimiz mevcut. İlerleyen videolarda sizlere süreçlerimizi ve şantiyelerimizi daha detaylı olarak aktarıyor olacağız. Bunları izlemek için lütfen bizi takipte kalın ve abone olun.